Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere halılarda oluşan inatçı lekelerde ne kullanıyorum ondan bahsedeceğim. Şöyle BİM'den aldığım Bint marka bir parlatıcı. Ben normalde lokla siliyorum bu şekilde mopla. Ama çıkmayan bazen inatçı lekeler oluyor. Mesela göstereceğim şimdi. Şurada oluşan bir lekem var. Sıktım. Hiç bekletmeye falan gerek yok arkadaşlar. Halı yıkamacı arkadaşlarım da bundan kullandığından bahsetti. Sadece şu şekilde siliyorum. Islak bir bezle. Bakın. Asla leke kalmadı. Ben bu üründen çok memnunum. Bittikçe stokluyorum. BİM'lerde ve A101'lerde var. Ama BİM'dekinin kokusu daha fresh, rahatsız etmeyen bir kokusu var. A101'deki biraz daha farklı kokuyor. Bu yüzden tercihim Bint Aktif marka oluyor. Kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın. İyi temizlikler, iyi bayramlar şimdiden.